Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2022 yılı birinci çeyrek bilançosunu açıklayan ALARKO Holding'i inceleyeceğiz. Hem bilanço temel analizini ve ardından grafik üstünde teknik analizini birlikte yapacağız arkadaşlar. Son dönemde talep gören, yatırımları artan, geleceğe dönük iyi fiyatlama beklentileri olan bir hisse. Malum bireysel yatırımcı da bunda bayağı bir var ki yorumlarda bayağı yazan oldu bana. Hem Twitter tarafında olsun hem bu YouTube tarafında olsun. O yüzden ben de listeyi almıştım. Şimdi buna bakacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hızlıca gelin bir bakalım. Evet. Alarko'ya baktığımız vakit betası 1.03'müş, 0.82'lere düşmüş. BIST'e göre hareketleri daha yavaşlamış. Yani BIST artarken bu daha az artar. BIST düşerken bu daha az düşer şeklinde yorumlayabilirsiniz. Halka açıklık oranı %26, holding sektörü Yıldız Pazar'da bulunuyor. Cari oran 1.45'ten 1.08'e gerilemiş. 1'in üstü bizim için okeydir. Likit oran 1.19'dan 0.86'da okey. Nakit oran 82'den 45'lerde. Cebindeki nakitlerde azalma var. Yatırımlara harcıyor. Satışların maliyetine bakarsak maliyet oranları tarafına 3.66'dan 2.29'a düşmüş. Bu muhtemelen büyüme tarafında bunun etkisini göreceğiz. Satışların maliyeti düşmüş burada. Şöyle bakalım. Esas faaliyet kar marjı 8.9'muş, 19'lara çıkmış. Aktif karlılık 21'lerden 33'lere çıkmış yüzdesel bazda. Brüt esas faaliyet kar marjı 20'den 24'e çıkmış. Gayet güzel. Net kar marjı 17.8'den 105'e çıkmış. Muazzam, ne yapmış bu böyle? 105'e çıkmış. Bir şey mi sattı bu? Bunu çok şey yapmadan direkt esas faaliyet karını bakalım. Bulunduğu alandaki faaliyet kar marjına 8.9'dan 19'a çıkmış. Yani 1'e 2, 1'e 2.2'lik bir artışı var. Öz sermaye karlılığı %42'ymiş, %64'e çıkmış. Yani şirketin geçen yıl birinci çeyrekte büyümesi %42 büyümüş. Bu yıl %64 büyüyerek yoluna devam ediyor. Gayet güzel, hoşuma gittiğini söyleyebilirim dostlar. Şöyle bir bakalım. Borç kaynak oranı şirketin 33'lerden 36'lara doğru hafif bir çıkış yapmış, %3'lük. Çok büyük bir çıkış mı, etki eder mi? Stabil arkadaşlar, nötr, herhangi bir negatif bir durum olduğunu düşünmüyorum. Aktif devir hızına bakarsak 0.27'den 0.41'e çıkmış. Alacak devir hızı 3.90'lardan 5'e alacakları daha hızlı tahsil ediyor. Stok devir hızı 5.7'lerden 8.7'lere çıkmış. Güzel arkadaşlar. Birazdan sektörüne göre ucuzluk pahalılığa bakacağız. FK oranıdır, piyasa değeri defterleridir, FD FAVÖK'lerdir bakacağız. Hisse başı kar 1.9'dan 5.2'ye çıkmış. Temettücülere bu ilgilendirir.
Hisse başı kârdaki artışları severiz. Yani şu an Alarko diyelim ki vermek istedi. Diyelim ki döneminde, temettü döneminde örnek veriyorum. Maksimum verse verse %90'ını %95'ini dağıtmak istedi. 5.20 brüt verir. O da ne yapar? 4.70 4.65'lerde net rakama denk gelir. Bilginiz olsun. Verir mi? Bu kadar bilmiyorum. Onu verecek demiyorum. Sadece teknik taraftan bilgiyi üstünden konuşuyorum dostlar. Şöyle bir bakalım. Şu an için diğer taraflarda bir durum görünmemekte. Satış karlılık tarafından bir bakalım dostlar. Şöyle şunları şey yapalım. Evet. Baktığımız vakit arkadaşlar çeyreklik bazda net satışlar artıyor. Net satışlar artarken esas faaliyet karı tarafı son şurada bir düşüş olsa da bir toplama yapmış. İşte buradaki işte yatırımcıya teknik tarafta fırsatı burada sunuyor aslında. Bir düşüş oradaki. Burada bakarsak ana ortaklık net dönem kar zarar tarafı doğru orantılı şekilde satışlarda artıştı arkadaşlar. Net esas faaliyet karı satışlar arttıkça çeyreklik bazda artıyor. Net dönem kar tarafı bakın son dönemde nasıl artmış. Pozitif, yani şirket iyi yönetildiğini söyleyebiliriz. Amortismanların satışlara maliyetine bakarsak düşüşte arkadaşlar. Bundaki düşüşü severiz. Böyle olmasını isteriz. Yabancı para yükümlülük, yabancı para varlıklar tarafına bakarsak varlıkları yükümlülüklerin üstünde bir baskı olacağını düşünmüyorum. Ayrıca yabancı para net pozisyonu 468.57 milyonluk bir artıda olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yabancı para net pozisyonu tarafının bilginiz olsun. Şimdi bakalım şurada toplam borç kaynak oranı tarafında şöyle bir artış trendine devam ediyor. Kaçmış? 33'lerdeymiş, 36'larda. Çok ciddi bir artış mı değil yani ama bir ufaktan bir trendlenme var gibi mi? Onu bir sonraki dönemde zaten anlamış oluruz. Maddi duran varlık edinimine bakarsak sektörünün altında bir maddi duran varlık edinimi var arkadaşlar. Şöyle faaliyet analizde stok devir hızı sektörünün üstünde demiştik. Aktif devir hızı sektörünün altında kalmakta. Bunu bir an önce düzelteceğini düşünüyorum. Çok büyük şey mi? Değil. Şimdi FK oranına bakalım. Sektörün holding sektörü fiyat kazanç oranı 7.2, 7.3, Alarko 5.19. Piyasa değeri defter değeri holding sektörü 1.28, Alarko 2.52. FD FAVÖK holding sektörü 18, Alarko 116. Burada biraz fazla üstte kalmakta arkadaşlar. Şimdi direkt DuPont tarafından bir değerlendirelim. Alark nerede? Alark burada. Sektör aşağıda. Şimdi şunu öyle bir ayarlayayım ki. Evet. Heh. Sektörün net kar marjı 24'lerde görünüyor. Alarko'nun 82 arkadaşlar. Sektörün aktif devir hızı 49. Alarko 41. Sektörün aktif karlılığı %6'larda görünüyor. Alarko'nun %33. Sektörün borç durumu %70 görünüyor. Alarko'nun %36. Sektörün %29'luk bir öz sermaye karlılığı var. Alarko'nun %64. Yani sektörünün üstünde konumlandığını söyleyebiliriz. Temettü tarafına bakalım. Mayıs ayında 23 kuruşluk bir temettü vermiş. 6 Mayıs'ta arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani temettü verimi düşük mü? Düşük. Onu söyleyeyim. Ama her sene göründüğü gibi her sene temettü vermeye çalışıyor. Temettü veremediği zamanlarda bir bedelsiz yapıyor. En son 2018'de bedelsiz yapmış. 2016'da %1000 bedelsiz yapmış. Maşallah nasıl bir şeymiş o. Yani bedelsizini yapmış dostlar. Net satışlara bakalım. 1 milyar TL'miş, 2.7 milyar TL'ye çıkartmış. Net satışları ciddi manada artırmış. İnelim şöyle aşağı doğru. Değer yatırımcısı için şunu söyleyebiliriz. Piotrowski F score diye bir oran var. Bunu araştırabilirsiniz de. Ben bazı videolarda ne olduğunu gösterdim. Bunun 9, maksimum 9 oluyor bu skor. 8-9 çok iyi anlamında. İşte bu 6 şu anda Alarko. Alarko iyi durumda diyebiliyoruz. 6'nın altına kötü deriz. 5 6'nın altına kötü deriz. Bir önceki dönem 6'ymış. Arada bir 5 görmüş ama sonradan tekrar 6'larda. Bunun 7, 8, 9'lara doğru gelmesini ister miyiz? İsteriz yani. Gelsin, daha iyi olur. Bir haberi var mı? Şöyle bir haber bakalım. Yıllık yani yatırımsal haberlerini falan duymuşsunuzdur zaten. Nisan ayında nakit kar payı ödeme şeyi zaten daha demin söyledik onu. Yaygın bakalım şöyle bir haberlere. Karının %59'unu artırdı. Şöyle şey, onun haberi var. Bakalım herhangi bir şurada bir haber var mı? Ortaklığımız Masolarko şirketini paylarının bir şeyin satışını tamamlamış. Şuradaki şu artış şu olabilir. Hani vardı ya net kar marjında bir anormal bir artış vardı ya. Payların satışını yani şirket işte bu Masalarko diye şirkette payları varmış. Bunun satışını tamamlamış. Bir şey mi sattı ya falan filan demiştik ya hani. İşte o oraya satışı burada yakalamış olduk dostlar. Şimdi hızlı bir şekilde bunun bir aracı kurum dağılımına bir bakalım. Evet arkadaşlar, aracı kurum dağılımına bakalım. Bir en son cuma günkü şeye göre bir bakalım. Cuma günü durum neymiş? Cuma günü alanlar Ünlü, Yatırım Finansman, Yapı Kredi, Bankof almış. TEB, İş, Tacirler Garanti satmış. Tamam. Şimdi biz şöyle bir yıl başından beri, bakın yıl başından beri bu kimlerin elinde daha çok yoğunlaşmış. Yıl başından yani 3 Ocak'tan Cuma gününe kadar baktığımızda Ünlü, Oyak, Gediğin elinde ciddi mal var. Yatırım Finansman, Tacirler, Kredi Suisse'de satış tarafında görünüyor arkadaşlar. Yani yıl başından beri bu durumda. Şubat'ın başından beri bakayım.
Şubat'ın başından beri bakarsak arkadaşlar Ak, Gedik, Garanti, Ünlü geliyor. İşte Yapı Kredi, Bankof bu aşağı doğru inmiş. Burada da yine satıcılar belli zaten. Satıcılar aynı değişeceğini düşünmüyorum. Şöyle Mart'ın başından beri bakalım. Mart'ın başından beri yine Ak Yatırım en yukarıda görünüyor. Maliyetler 24'lerde arkadaşlar. Hepsinde ciddi karlar var. Bilginiz olsun. Nisan ayının başından beri bakalım dostlar. Şöyle hop. Nisan ayının başından beri bakarsak Yapı Kredi şu an almış en fazla Yapı Kredi'de %20'lik Yapı Kredi'de görünüyor. Haydi gelin bir de Mayıs başından beri bakalım. Hanginize hangisi yarar bilmiyorum. O yüzden hepsine bakıyorum. Mayıs ayı başından beri bakarsak şu anda şu 15 günlük 2 haftalık süreçte, 2 haftalık işlem gününde, yani 10 günlük süreçte diyelim. Gedik Yatırım'ın elinde 1.1 milyon lotluk mal var. Maliyeti 28'lerde görünüyor. Satanlar işte Ata Yatırım, Bankof satmış, tacirler vesaire bunlar satmış. Alıcılar da bu tarafta bunlar görünmekte. Durum bu. Nasıl bilanço açıklamış? Onu konuşursak güzel bilanço açıklamış. Hisse senedi tarafına etkisini ben orta vadede sınırlı pozitif bir etki bekliyorum. Şuradaki FD FAVÖK olayını beğenmedim biraz. O benim aklımı kurcaladı. Ana noktada onu söyleyebilirim. Durum bu. YTD diyerekten işin teknik tarafına geçelim. Evet, teknik tarafa baktığımız vakit dostlar. Şurada yani ne zamandan beri, Aralık ayından beri şurada bir 50 günlük ortalamaya dokunuyor 10 lira. Dokunduktan sonra zaten oradan alevleniyor diyelim biz kendisine. 30'lara kadar gidiyor arkadaşlar. 29-32'leri falan görüyor maksimum. Şimdi baktığımız vakit dostlar, değerli arkadaşlar. Şimdi baktığımız vakit aşağıda en önemli destekler falan filan bunları bir konuşalım sizlerle. Öncelikle 27.33'ün üstünde Alarko'dan yükseliş hareketlerinin devamını bekleriz. 27.33'ün altında kalmaya devam ederse geri çekilmeler, yatay bir trendde geri çekilmeleri bekleriz arkadaşlar, tamam mı? Şimdi birinci destek nedir? Bakın şurayı Cuma günü de iyi kullanmış. 26.72 kırarsa 26.18, kırarsa 25.3. Kırdı diyelim 24.5'lar zaten 50 günlük ortalamada geliyor. 24.5'lar çok önemli bir destek. Ki bakın o 24.5 şu yeşil çizgi 50 günlük ortalama diyelim. Oraya hiç dokunmuyor. Şu son 5 aylık süreçte. Biz en son dokunduğu yer 22 Aralık'ta dokunuyor arkadaşlar. Ondan sonra zaten trend, ana trend desteğinden yukarı tepki alarak hareketini başlıyor. Yani 24.5'ları çok ciddi destek olarak kafanıza yazabilirsiniz. Diğer destekleri de notunuzu almayı unutmayın. Bilginiz olsun. Diyelim ki Alarko 27.33'ün üstünde tutunmaya başladı. 27.6, 28.2, 29. Bakın ardından nereler var? 31, 35.
38-41. Tamam, böyle hedefleri var bunun da. Okey mi? Durum bu dostlar. Şimdi şuradan da bakarsak şu anda piyasa bunu nasıl yorumluyor dersek, piyasada gördüğüm kadarıyla şu yandaki kriptoyu bir kaldırayım. Piyasada gördüğüm kadarıyla arkadaşlar 26.7'lerin aşağısı şuralar, şu kırmızı çizginin şu aşağıları alım fırsatı olarak değerlendiriliyor. Okey mi? Dediğimiz bu 26.7'nin altın alım fırsatı day trade'ler için aldın hop buradan sattın gibi düşünülebilir. Ama ben day trade'i çok önermem. Yatırımcı profilini öneririm. Orada şuradaki dediğimiz seviyeleri önemsemenizi tavsiye ederim. Ben Alarko'da diyelim ki yorumlarda yazıyorsunuz yüklü bir param var. İşte 100 bin, 200 bin, 300 bin, 500 bin neyse param var. Ben Alarko'yu almak istiyorum işte şudur budur diyorsanız ben 25 yani 24,5 26 aralığını beklerdim. Sabırla beklerdim. Bu işin yarısı sabırdır, yarısı psikolojidir. %1'i de bir şey bilmektir yani, öyle diyelim. Biz kendi bildiğimizi azaltalım, aşağı çekelim. Yukarı çıkarmayalım kendimizi. Neyse. Durum bu. Ben oraları beklerdim. Açıkça söyleyeyim. Eğer ki bu 25'lerin altında da tutunmaya başlarsa orta vadede, şu an öyle bir şey B olacak demiyorum. Başlarsa o zaman trendin yönü değişme ihtimali var. Onu da Twitter'dan sorarsınız. Bir grafik bakarız. Grafiği atarız, orada yorumlarız. Yani o noktada interaktif şekilde Twitter'dan soru sorabilirsiniz veya katıl üstünden katılan üyelerimiz de sorabiliyor zaten. Durum bu. Şimdilik ben yatay bir trendde olduğunu görüyorum Alarko'nun. Trendi de bak ben size göstereyim. Direkt tak diye gösterelim. Şuradan. Heh, şurası işte. Görüyor musun yatay trendi? Bu trend bu dikdörtgen içinde üst bant 29, alt bant 25'ler. Tamam mı? Dediğimiz noktalar yani buralarda yatay 25'lerden alıp adam bak buradan alıyor, geliyor 29'dan satıyor. 25'ten aldım 29'dan sattım diyor. %17, %18 karımı alırım diyor kendince. Böyle şeyler var ama dediğimiz o rakamların üstünde tutunup kırmalar başlarsa hareketin yukarı veya aşağıdaki destek dirençlerini sizlere söyledim değerli arkadaşlar. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler.